Kesmiyorum değil mi önünü?
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Hüseyin Baş'ın katılımlarıyla, Yenimahalle Belediye Başkanımızın katılımıyla parkımız açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Bu ülkeye iz bırakan insanların Cumhuriyet'in ilçesinde yaşaması için onların ismini yaptığımız tesislere verdik. Bugün de merhum Haydar Baş'ın ismini 5000 metrekare alanda 5 olan çocuk oyun alanı, tenis kortu, voleybol sahası, koşu yolu, spor alanı ve oturma alanları olan bir parka belediye meclisimizin oy birliğiyle verdik. İnşallah ruhu şad olur. Bugün Mevlid gecesinde de, Mevlid Kandili gecesinde de onu böyle bir törenin yapılması ayrıca onun inancına saygı gösteren bir insan olarak daha değerli bulduğumu belirtmek isterim. Sayın Haydar Baş'la bizim tesislerimizde çeşitli etkinliklerinde 3-4 defa bir araya geldim. Onun Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün din anlayışını onun ağzından dinlemek benim için bir onurdu. Ayrıca Atatürk'le ilgili yazdığı bir eseri bana armağan etti. Ayrıca da Hazreti Ali'nin adaletini, Hazreti Ali'yi en iyi şekilde bilim adamı olarak değerlendirmesi de beni mutlu etti. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Bugün bu tesis rahmetli Haydar Baş'ın adına, onun adını ölümsüzleştirecek bir eser olarak hizmet verecek. Bu da bizim için son derece önemli. Çünkü ayrımcılığı reddeden, birleştirici, bütünleştirici, uzlaştırmacı ve kardeşlik duygularıyla, dayanışmacı bir anlayışla siyaset yapan bütün vatandaşlarımızın özlediği bir ortamı birlikte bugün yaşıyoruz. Ben bu tesisin hayırlı olmasını diliyor. Sayın Haydar Baş'ın ruhu şad olsun diyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Burası bizim için çok mutlu edici bir mekan. Esasında siyaset budur kıymetli dinleyiciler. Gönül almak çok kolay bir şeydir. Eğer insanlara gönlünüzü açarsanız, insanlara eşit yurttaşlar gibi Sayın Başkanımızın da söylediği gibi davranırsanız, eğer toplumun bütün bölümlerini, bütün fikirlerini kucaklayabilir, onları sahiplenebilirseniz siz toplumun en sevilen insanı olursunuz. Fakat siz toplumla kavga eder, ben her şeyi bilirim, benim inandığım tek doğrudur der, Ve insanları sizinle aynı ideallere inanmıyor diye dışlarsanız, işte o zaman toplumun en az yarısı bugün olduğu gibi sizden kurtulmak için türlü türlü yollar arar, türlü türlü masalar kurar. O yüzden bugün Türkiye siyasetinin geldiği noktada en büyük kaybımız bizim demokrasi bilincimizi, cumhuriyet bilincimizi, kardeşlik bilincimizi, birlik ve beraberlik bilincimizi kaybetmiş olmamızdır. Eğer biz bugün Türkiye'yi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ideali olan yarınlara taşımak istiyorsak yapacağımız tek şey birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi tesis etmektir. Benim babam da esasında bunu yapmıştır. Bakın bugün Cuma, Cumanız mübarek olsun. Bugün Mevlüt Kandili, kandiliniz mübarek olsun. Gazi bizim anlayacağımız İslam'ı bize anlatmak için hutbeler yazdırmış. Ve bunları bizden gizlediler. Bugün siyasete alet edilmiş camiler oluşturdular. İşte benim babam bunun önüne geçmek için bir çalışma yaptı. Atatürk'ün hayatını yazdı ve dedi ki, Atatürk sizin bağrınızdan çıkmış, bu cumhuriyetin gördüğü en kıymetli hazinedir dedi. Onun yanına benim babam Türkiye'de yıllarca uğraşılmış, Allah'a şükür ki başarılamamış Alevi ile Sünni'yi, Şii'yi, Caferi'yi veya başka dinden olan insanları birbirine düşman eden zihniyeti yok etmek için Sayın Başkanımın da bahsettiği gibi Hazreti Ali'nin, Hazreti Hasan'ın, Hazreti Hüseyin'in, Hazreti Fatıma'nın ve çocukları torunlarının hülasa Ehli Beyt'in hayatını kaleme almış, bu ülkedeki bütün mezhep ayrılıklarının önüne geçmek istemiştir. Benim babam 28 Şubat'tan sonra FETÖ'nün güçlendiği dönemde, bizim evlerimizin dahi basıldığı dönemde biz evlerimizde güvenle oturamıyorduk o günlerde. FETÖ ile mücadele etmiş ve bu milleti askeriyle milletini birbirine düşürmek isteyen insanlara siz bu askerle kardeşsiniz diyerek bu milletin birliğini tesis etmeye çalışmıştır. Burası benim için o kadar kıymetli ki benim babamın tesis etmeye çalıştığı kardeşliği bugün Allah ona uzun ömürler versin, Allah ona yar ve yardımcı olsun. Fethi Başkanımız Ankara'mıza, yeni mahallemize, Türkiye'mize hediye etmiştir. Burada bize kardeşliğini göstermiştir.